Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yemek çılgınlığı oynuyorum. Kaçtı la? Neyse. Açıklamada var. Yemek çılgınlığı oynuyorum. Kaç? Unuttum. Neyse. Evet, videomuz başladı. Başlayacak. Şu an yükleniyor. Hadi lan. Tamam, başladı. Oha lan, sese bak. O kadar da değil. Kız, kız şu sesi. O kadar da değil lan. Şu kadar. Tamam. Bu ne lan? Ya oğlum bu ne ya? Yürü git şuradan. Bunu yapalım biz. Hadi bakalım. Başladık. Tamam, biliyorum. Zaten oyunu kaç kere oynadık. Al kardeşim, al kardeşim. Seninle mi uğraşacağız? Bir durun ya. Bir durun. Bir durun abicim. Öküz değiliz. Oy. Ulan 36'yı geçebilecek miyiz acaba? Bence geçemeyeceğiz gibi de neyse. Hadi bakalım. Geçtik mi ya? Hayır. Hayır ya. Hayır, geçemedik. Neyse tamam, bir şey olmaz. Tamam, bir şey olmaz. Bir şey olmaz. Bir şey olmaz abi. Ya tamam ya, yürü git şuradan. Bu oyun ne ya? Dur. Burger mı? Yok abi, ben burger burger anlamam. Ben döner anlarım. Et anlarım. Çünkü bu oyunlardan öğrendim. Tekrar dene. Ya abi alt tarafı iki fark ya. İki farkta ne var? Bu ne Allah'ını seversen.
Müşteriler 18. Tamam. Oha lan ne ara piştin? Oğlum ne ara pişiyor lan bu? Lan oğlum yanma lütfen, yanma yanma yanma. Yanma, yanıyor, et yanıyor. Et yanıyor mu geldi dükkanı? Lan yanıyor. Hı. Tamam. Al lan. Lan keşke vermeseydim ya. 2 lira veriyor zaten. Oğlum ne ara piştin? Al. Al. Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım küçük Emrah. Lan oğlum. Miyav. Al şunu. Al şunu. Al şunu teyzem. Al şunu. Oğlum lan hamburger 3 lira mı? Hamburger 3 lira mı? Ne? Ulan hamburger nasıl 3 lira? Manyak mıdır nedir ya? Hamburger nasıl 3 lira olabiliyor ya? Hamburger nasıl 3 lira olabiliyor? Tamam ben bir şey demiyorum. Allah belanı vermesin ya. Geçtik mi? Hayır. Hayır. Lan. Lütfen geçtik de. Hayır. Ya hayır ya. Ya of of. Of. Gel. Yürü git şuradan. Sinirim bozuk. Ya Allah'ını seversen ya. Abi ya nasıl 34 olabiliyor? Nasıl 34 olabiliyor? Ya geliştir şu dükkanı ya. Fiyatlarını arttıramıyoruz mu Allah'ını severseniz? 1800 liramız var. 1800 lirayı buna harcadık. Kaç liraya çıkaracağım? 9 mu? Ya ne 9'u, yalancı pislik. Yalancı pislik. Kaç lira dedin? Ücret ya biz. Ya ben buna mı güveneceğim ya? 1200 olmaz. Bu ne? İnşallah. Bak güvendim. İnşallah dediğimi yaparsın yoksa öldürürüm seni. Tekrar dene. İnşallah yaparsın. İki tava ne alaka? Şunu da alaka. Uy, uy anam. Oha 3 tane tava mı? Lan ben 3 tane tavayı ne yapayım? Oo, tam. Neyse.
Ming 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 ming. Ming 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 ming. Tam yanmıyor, çok güzel. Hepsine basıyorum şu an. Hepsine basıyorum. Rastgele basıyorum ha. Diyeceğim de rastgele basmıyorum. Ne yaptık lan? Tamam. Yaptık bence. Hatta yapamadık ya. Abi yapamadık gibi bir his var şu an. Yapamadık. Lütfen yapalım. Lütfen. Yeter! Yeter, yapmıyorum ya. Yapmıyorum, zorlama. Yapmıyorum. Bu ne ya? Bir bölüm bile geçemiyorum. Oynamayacağım ben bu oyunu ya. Bu ne? Döner oynasam daha iyi ya. Allah ya, Allah çıldıracağım artık. Geliştir şu dükkanı. Zaten bir işe yaradığı yok. Tekrar dene bak. Tekrar dene. Ne zaman beni dinlemeyi düşünüyorsun? Oyun bug'a girdi. Oyun bug'a girdi. Oyun. Şimdi yürü git. Yürü git ya. Oyun vallahi çıldırttı beni. Allah Allah Allah. Yok abi ben bir daha bu oyunu oynamam. Vallahi final yapacağım bir sonraki bölüm. Estağfurullah ya, vallahi final yapacağım ha. Vallahi billahi final yapacağım. Final yapacağım abi. Hemen bitiyor diyorsunuz da yani mal gibi oyun ya. Estağfurullah.
Ya bir şey diyeceğim. Ya Allah'ım Allah'ım, bu oyun salak. Yaptık yani, kesin yaptık bu sefer. Ne? Ne? Yapamadık mı? O zaman yürü git.